Kenan.
Sonra Hamide Hanım, sonra.
İçeride misafirim var ona.
Ne misafiri ya? Ne işin var senin burada? Kim soktu seni içeri?
Benimle geldi efendim.
Yaptım Kenan Bey, yaptım. Ama önce bir konuşalım şartları.
Neyi yaptın?
Yok. Önce bir konuşalım. Şartları bir konuşalım önce.
Neyi yaptın?
Dediğinizi önce gördüm. Sonra bastım gaza. Devamlı. Çarptım. Dediğiniz gibi. İşte.
Ezel'e mi?
Ha. Arabadan çıkar çıkmaz.
Öldü mü peki?
Ha. Dönüp bakmadım ama.
Kutluyoruz lan. Ali abi, sen farkında mısın? Bir gülüp eğlenemedik lan, acıların çocukları olduk. Türkiye'nin en büyük adamını dize getirdik lan. Az mı?
Yok yok değil. <laughs> Suratı görecektin lan. <laughs>
Eyşan'la konuştum. 3-4 gün bekle sonra gelirim dedi. Konuşacağız bakalım. Canı konuşacağız.
Abi.
Kötü bir şey deme abi. Kötü bir şey deme. Kutluyoruz burada güzel güzel. Siz kabul etmeyin ama benim güzel bir ailem var. Kutluyoruz onları göreceğiz diye var mı?
Kutla abi. Gel. Şampanya.
Cengiz, Can'ı aldığın adresi hatırlıyor musun?
Evet.
Defne Sokak, No 12, Levent.
Galiba böyle bir şeydi, evet. Niye?
Kardeşim, bugün orada öldü.